Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi iki T Y T matematik sorularından çözeceğiz. Mesela mutlak değerli eşitsizlikler, basamak kavramı, bölme bölünebilme, teklik, çiftlik, köklü sayılar gibi konularla ilgili sorular çözeceğim. Mesela iki bin yirmi iki T Y T'de mutlak değerli eşitsizliklerle ilgili bir sorumuz çıkmış. Ee, bir yemek fabrikasına satılan A ve B ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları santigrat derece cinsinden verilmiş. S A ve S B ile gösterilmiş. Bunların denklemlerini şu şekilde vermiş. S A artı birin mutlak değeri beşten küçükmüş. S B eksi on üçün mutlak değeri de yediden küçükmüş. Uygun saklama sıcaklığı sağlanmadığında ürünler bozuluyormuş. Bize şunu soruyor. Aşağıdaki sıcaklıkların hangisinde bu iki üründe bozulur demiş. Şıkları da bize A şıkkında eksi bir, B şıkkında sıfır, C'de üç, D'de beş, E'de de yedi şeklinde vermiş. Şimdi mutlak değerli eşitsizlik sorularını çözerken S A artı bir denklemini çözdüğümüzde eksi beş ile artı beş arasında olduğunu biliyorum. S A'yı yalnız bırakmak için her taraftan bir çıkartıyorum. Buradaki aralığımız eksi altı ile dört açık aralıkmış. Şimdi diğer aralığı bulursak bu da eksi yedi ile artı yedi arasında olacak. Her tarafı on üç eklersek S B'yi yalnız bırakmak için altı ile yirmi arasında olacaktır. Şimdi şıklara baktığımızda eksi bir şuradaki aralığı sağlıyor. sıfır yine buradaki S A aralığını sağlıyor. üç yine S A aralığında var. beşe baktığımda hem S A hem S B'de bulunmuyor. yedi de ikinci aralıkta var. O zaman beş bizim doğru cevabımız olacaktır. Şimdi ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Basamak kavramı ve bölme bölünebilme sorusu. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bunların çarpımı otuz ile tam bölünüyormuş. Bize toplamlarını soruyor. Yani şöyle demiş bize, iki basamaklı A B sayısı ile B A sayısı otuza tam bölünüyormuş. Bize A artı B'yi soruyor. Şimdi burada bölünebilme kuralında otuz ile bölünebilmeyi hatırlamamız gerekiyor. E, aralarında asal çarpanlara bölünmesi gerekiyordu. Burada otuzun aralarında asal çarpanları iki, üç ve beştir. Burada beş ile bölünebilmeyle başlarsak daha kolay olur. Çünkü birler basamağı sıfır ya da beş olmalıydı. Burada birler basamağı sıfır olamaz. Dikkat edin. Çünkü A B iki basamaklı sayısı, B A da iki basamaklı sayısı. Ters çevirdiğimizde B ya da A sıfır olmamalı. Burada önemli nokta bu. A ve B Kesinlikle sıfır olmamalı. O zaman beş ile bölünebilmenin kuralına bakacak olursak birler basamağı kesinlikle beş olmalı diyebilirim. Yani biz burada B'ye beş verebiliriz. Ters çevirdiğimizde yine B beş oldu. Şimdi A'ya öyle bir değer vereceğim ki hem ikiye tam bölünecek hem üçe tam bölünecek. ikiye bölünmesi için birler basamağı çift olmalı. üçe bölünmesi için de sayı değerleri toplamı dokuzun katı olmalı. Burada beş ile dördü topladığımızda üçün katı oluyor. dört de aynı zamanda çift sayı olduğu için A değerine de dört verebilirim. Demek ki A ile B'nin toplamları dört artı beşten dokuz geliyormuş.